Akşehir çok yakın zamanda üç adet kültür merkezine kavuşuyor. Böylece Akşehir çok iddia ettiğimiz gibi bölgenin de bir kültür merkezi oluyor. İnşallah bu üç kültür merkezimizle ve üç yüz elli yatak kapasiteleri otellerimizle Akşehir'de artık kongrelerde yapılabilecek. İşte şimdi şu anda inşaatını izlediğimiz E, kültür merkezimiz arsasını Akşehir Belediyesi tarafından tahsis edilmiş. bin dokuz yüz doksan altı yılında Akşehir e, Belediyesi planında temel atılan e, bu kültür merkezi uzun süre inşaatı devam etmemişti. Bunun üzerine biz bu inşaatın devam etmesi için gerekli girişimlerde bulunduk. Sonunda Kültür Bakanlığı bu inşaatın devam edebilmesi için e, bir rapor hazırlattı. Üniversiteden hazırlanan rapora göre de bu inşaatın yeniden yapılması, yıkılarak yeniden yapılması kararı altına alındı. Ondan sonra da bu Akşehir Belediye Fidanlığı'ndaki kültür merkezi yıkılıp yeniden yapılıyor. Yakın zamanda Akşehir Belediyesi'nin doksan günde yaptırdığı kültür merkezinden sonra önümüzdeki iki bin on üç yılında Akşehir ikinci bir kültür merkezine kavuşacak. İkinci kültür merkezimiz ise Akşehir'de kilise olarak bilinen merkezin şu anda restorasyon projesi hazırlandı ve Kültür, Konya Kültür Varlıkları Koruma Kurulu'ndan geçti. İnşallah bu e, Ermeni Kilisesi olarak bilinen kilisemizde restore edildiğinde Akşehir üçüncü bir e, kültür merkezine kavuşacaktır.